Lütfen Selin. Bana bakar mısın Selin? Lütfen. İçeri girebilir miyiz? Selin hadi.
Dokunma bana. Oradan söyle. Ne söyleyeceksen dokunmadan söyle.
Evet. Eylül'ü önceden tanıyordum. Anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Şimdi benimle içeri gelir misin? Selin lütfen.
Demir. Demir.
Affedersin.
Beni buraya getirdin. Kafamda sorularla öylece bırakma. Dalıp gitme. Lütfen.
Bu benim... Yani bizim Vedat'la birlikte yapmıştık. Çocukken. Ben küçükken burası bizimdi.
Burada mı büyüdün sen?
Sana anlatmam gereken o kadar çok şey var ki.
Hepsini dinlerim. Ama önce Eylül'den başla. Lütfen.
Tamam. Otursana biraz.
Benimle konuşmak istemiştin. Defalarca. Aslında benim anlamam lazımdı. Geçmişinle ilgili bir şeyler sorunca sanki ateşe dokunmuş gibi geri çekiliyordun. Baban gelmek istediğinde mesela. Sana büyüdüğün evi sorduğunda. Sonra birdenbire bir şey oldu. Anlatmak istedin. Konuşmak istedin. Defalarca. Ben seni durdurdum. Yani hiç düşünmedim. Ne tetikledi, niye bu kadar hevesli benimle konuşmak için diye. Eylül. Evet. O geldi. Sonra değil mi? Aynen. Of, ben nasıl aptalım ya. Allah'ım ben ne kadar aptalım. Gözümün önündeydi her şey. Ya siz ikiniz Eylül'le birbirinizin karbon kopyası gibisiniz. O kahve aletleri, işle özel hayatı birbirinden ayırma meselesi. İnsanlarla aranıza koyduğunuz mesafeye rağmen içinizde çok kırgın çocuklar olmanız. Demir, bu bir aile meselesi değil mi?
Selin,
Siz Eylül'le beraber büyüdünüz değil mi? Yani öyle bir şey herhalde. Ne Eylül senin kardeşin. Kardeşin mi? Hayır olamaz. Çünkü Fikret Bey'in kızı. Eylül senin üvey kardeşin olabilir mi? Öyle mi Demir? Üvey kardeşin mi senin? Ha? Niye aldın Artem'in bütün hisselerini başta?
Hayır, hayır, hayır bak. Öyle değil. Selin hiç alakası yok. Yani ailevi değil. Aslında bir nevi sayılır ama o manada değil. Yani biz...
Tamam. Bunu söylemenin kolay bir yolu yok. Anlaşıldı. Bak. Biz yani Eylül'le ben bir süre önce, çok uzun zaman önce biz birlikteydik.
<laughs> Sen yani... <laughs> Ne yani siz? <laughs> Ne yani siz şimdi birlikteydiniz ikiniz. Eylül'le sen <laughs> sevgiliydiniz yani öyle mi?
Aslında biraz daha fazlası. O benim eski nişanlım. Yani nişanlım derken çok kısa bir zaman. Çok kısa.
<laughs> Ya nişanlın ha? <laughs> Çok iyi ya. Abi çok iyi nişanlısınız demek, nişanlın yani. <laughs> Yok Demir, daha fazla anlatma. <laughs> Benim gerçekten böyle oh sırtım tutulacak, gerçekten kasıldım biraz ama <laughs> ben bu hikayeyi biliyorum, biliyor musun? Bu hikaye şey değil mi ya, siz sadece bir gece nişanlı kaldınız değil mi? <laughs> Sen o adamdın yani değil mi ya? Değil mi? Çok alemsin ya valla. Sana da yazık be. Ha? <laughs>
Selin, otursana. Gel biraz sakinleş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.